Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da işlenen Mervenur Polat'ın kaybı olayında, şüphelerin odağındaki Gökhan Hamurcu bugün resmen çılgına döndü. Canlı yayında tehditler savurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Mervenur Polat'ı ağlarken çarşafı boğazına kadar çekmiş bir halde gördüğünü, Cüneyt'in teklifi üzerine korkup camdan atlayarak kaçtığını söyleyen Gökhan Hamurcu'ya kimse inanmıyor. İş yerindeki esnaflardan Kaan Bey, canlı yayında iki gündür Gökhan Hamurcu'yu sıkıştırmaya devam ediyordu. O sakin gördüğümüz Gökhan Hamurcu bugün resmen çılgına döndü ve esnaf olan Kaan Bey'e, oraya gelirsem seni boğarım bak, boğarım, programdan sonra çık karşıma, diyerek bağırdı ve kendini kaybetti. Gerçek yüzünü yavaş yavaş ortaya çıkarmaya başladı. Stüdyodaki diğer kişiler ise Kaan'a, dayılık yapacağını olayı gördüğün zaman, Cüneyt'e yap sayfın ya, dediler ve bence çok haklıydılar. Dostlar, Gökhan ne gördüyse ve ne yaptıysa bunu henüz bilemiyoruz fakat olayın onun anlattığı gibi olmadığı kesin. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben gelişmelerin takibinde olmaya bizzat devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere.